Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Mart ayının on birine geldik ve sıfır otomobillerdeki son değişikliklerle karşınızdayız. Bir son dakika bilgisi, sıfır otomobillere zam geldi arkadaşlar. Diğer marka modeller için lütfen videolarımıza bakın. Renault sekiz Aralık, sekiz Ocak'tan beri arkadaşlar bir zam yoktu fiyatlarda ve ta ki iki ay sonra bugün fiyatlarda bir değişiklik var. Tabii ki Ö T V muafta özellikle Clio, Megane ağırlıklı gitse de Duster'a da gelmiş, detaylara bakalım arkadaşlar. Clio'larda üç paket var. altmış beş bin lirayla kırk dokuz bin lira arasında Clio'lara zam gelmiş. En ucuz Clio artık bir milyon üç yüz dokuz bin lira. Taliant arkadaşlar tek paket var, zam yok, bir milyon yüz üç. Megane'lara baktığımız zaman dört paket var. Hepsine seksen dört bin yüz lira zam gelmiş. En ucuz Megane bir milyon altı yüz seksen dört bin. Captur cephesine baktığımız zaman dört paket var arkadaşlar. Herhangi bir zam yok. Fiyatlar aynı. Anlamadığımız nokta şu. Şimdi zam geliyor ama bir modellerine gelmiyor, diğer modellerine geliyor. Zam hepsine gelmesi lazım mantıken, düz mantık. Ama demek ki burada, demek ki euro ile doğru orantılı da gitmeyen zamlar burada net bir şekilde ortaya çıkıyor. Galiba iki paket var. Başlangıç paketi yüz otuz dokuz, diğer pakete de yüz seksen dokuz bin lira iki yüz beygirlik olana zam var. Ve Duster cephesine baktığımız zaman en büyük zamlar yine bu tarafta gözüküyor. yüz on sekiz bin lirayla arkadaşlar yüz otuz bin lira arasında zam var. En ucuz Duster böylece bir milyon üç yüz seksen beşten bir milyon beş yüz on beşe çıktığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi son detaylar böyle. Bakalım bunun satışlara yansıması nasıl olacak diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımıza üye olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.